Yone is Broken kanal. Bu ne lan? Ne oluyor? Yone is Broken kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün Valorant'ta tüm karakterler için, tüm ajanlar için özel taktikler göstereceğim. Ee, videoyu beğendiyseniz şimdiden beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bu arada dün yüz abone özel videosu attım. Onları da izlemeyen varsa karta koyacağım hemen yukarıya. İsterseniz yavaştan başlayalım. İlk önce şu an elimizde bulunan bir iş karakterinden bahsedelim. C skill'i duvarın arkasındaki şampiyonları püskürtmek konusunda çok güçlü. Bunu rakip mesela burada diyelim. Bunun arkasında durduğunu biliyorsunuz. Bunu atın, elbet kaçacaktır. Yani kaçmazsa ölecek zaten. Bunu attığınızda sağdan pick alın. Tık vurun. Gösteriyorum daha. Hızlı yapmak. C, hızlı pick, ateş. Bu kadar. E skill'ini böyle kullanabilirsiniz. Q skill'i bir içi bir iç yapan skill, e, Q skill'i. Flash e, atıyorsunuz dümdüz duvarın arkasında. Böyle bir flash olmaz. Oyundaki en güçlü flash bence. Önceden iki idi, buff geldi üç oldu. Evet, arkamdan annem hadi kahvaltı. Evet, güzel. Ee, sakin. Heh. Q skill'i ise bir için kör. Önceden iki yüklü, şimdi üç yük. Şöyle attığınız zaman patlıyor zaten. Bunu bir pick almak için ya da adam olup olmadığını bilmiyorsunuz mesela. Ya da biliyorsunuz, fark etmez. Atın bunu abi, al pick'i ateş et. Bu kadar. Al pick'i ateş et. Kullanın yani, skill'ler çok önemli Valorant'ta. Dediğim gibi hani eğimli olacak iş değil. Eğimli çok iyi olsa bile rakibin size bunu attığı zaman ne yapabilirsiniz yani körken? Önemli. E'si de düz bir hatta şok dalgası atıyor. Ne kadar basılı tutarsanız o kadar üzerine uzağa atıyor. Rakip böyle bir hopluyor, bir sarsılıyor size. Tek tek ateş etmeye başlıyor. E'si de güçlü. Bir alana girmek için kullanabilirsiniz. Ya da rakip bombayı çözerken. Ultisi ise büyük bir alana deprem atıyor. Gördüğünüz gibi. Yine buna da buff geldi, hızlı gidiyor. Bir alana girme konusunda da çok iyi. Rakip bombayı çözerken bozabiliyorsunuz ultiyle. Bu da güçlü oluyor. Bir içi hani rush konusunda da çok iyi, defansta da çok iyi. Bence kullanılması gereken bir karakter diye düşünüyorum. Bir dahaki karaktere geçelim. Ya da ben direkt tüm hepsini buradan yapayım ya. Dur. Bir dahaki karakterimiz ise Brimstone. Brimstone karakteri bence oyunda ve takımda bulunması gereken bir şampiyon. Brimstone ya da Omen, ikisinden biri. E, C skill'inden bahsedelim isterseniz önce. Öyle attığınız zaman bu alanın içindeki insanlar, takım arkadaşları size ateş ediyor. Bu yani rakibi hızlıca öldürebiliyorsunuz. Pek hani güzel bir skill olarak gözükmese de çünkü yerinizi belli ediyor. Yine de kullanılabilir bazen defansta. Q skill'i ise belirli bir alana ateş atıyorsunuz.
Bu. Plant konusunda çok iyi oluyor. Yani siz bile plant kurdunuz, pustunuz bir yere. Hop at. Ee, yakıyorsunuz. E skill'i e, Brimstone Brimstone yapan e, skill olarak geçiyor benim için yani. Şuraya tak smoke. Hani diyorsunuz sağda adam mı olabilir diyorsunuz. Neyse ben orayı bir kapatayım. Hop at smoke, bekle. Patladı, yürü. Bu kadar. Bu da Brimstone Smoke'da şöyle kendinize hani açı yaratabilirsiniz. Böyle ince açılar. Rakibin geleceğini. Adam diyecek ulan smoke sesi geldi. Tam kapattı falan. Böyle sinsice kesin vurun. Bu taktiği verebilirim. Ultisinde ise ee, bu da ultisi bayağı saçma bu ulti. Gösterelim. Belirli bir alana alev atıyor. Ha. Bu ultiyi siz ee, atakta da kullanabilirsiniz, defansta da. Diyelim sallıyorum son on beş yirmi saniye kaldı. Rakip bombayı kurmak zorunda. Plant'ı duydunuz. Site'ın direkt içine patlat ultiyi. Çık. Gökte ne var? Bu kadar basit. Atakta ise bombayı kurdunuz. Diyelim Heaven haritasındasınız. Uzunda beklerken yani site'ı kontrol edebiliyorsunuz, öyle diyeyim. Adam defuse'a bastı. Biraz bekleyin isterseniz. Hani hemen direkt atmayın ulti. Bir bakın hani defuse atıyor mu? Size baktı, sıktı. Bir dahaki defuse'da hani ya çözecek ya da bir daha fake atacak. Siz yine tak ulti atın. Zaman kazanın. Bu kadar basit. Ultiyi böyle kullanabilirsiniz. Dediğim gibi takımda olması gereken bir karakter Omen'le birlikte. Bir dahaki karaktere geçelim. Cypher karakteri ise hani takımda kesin olması gereken bir karakter. Yani Omen Brimstone almıyor musun? Bunu alacaksın, zorundasın. Yoksa oyun kaybedeceksin. Yani çünkü ben takıma bir Cypher geliyor diyorum, ha tamam kazandık oyunu falan, içim rahat. Adama bir site'ı bırakıp gidebiliyorsun. Şu C skill ve Q kombosunu gösterelim. Hemen. Adamın geldiğini duyuyorsun. Baktın rush geliyor son saniyeler. Bas abi, patlat.
Kafes tetiklendi.
Adam kafes tetiklendi. Zaten şeye tuzağa girdiğin adamlar gözükecek direkt önünde V H gibi. Tak ateşe de öldür, o kadar. Dediğim gibi C adamı gösteriyor. Yani adam ortaya doğru koymaya çalışın bu arada. Hani gidip şöyle koymayın ha. Şöyle koyarsanız adam böyle geçer. Alta da koymayın bu arada. Allah Allah. Bu kadar. Q skill'ine gösterdik kapanı. E skill'i Cypher'ı Cypher yapan skill bence. Hemen göstereyim. Bakın havada yürüyorum. Michael Jackson misali. Bu kadar. E, etrafa bakıyorsunuz yani kamera. Sol tıkla da ateş ediyorsunuz böyle. Adamı gösterebiliyorsunuz. Ama her zaman kullanmayın hani bu kamera E'sini, pardon sol tıkını. Çünkü adam bilmiyorsa kameranız daha iyi aslında. Görüyorsunuz yani direkt info. Niye bir daha kullanıp adama kamera oldurduğunu hani an-, belirtmeyin yani, anladınız siz. Konuşamadım. Ultisi ise bakın ne diyor?
Bana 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 ceset lazım. Bana ceset lazım.
Bana ceset lazım diyor. Çünkü ultisiyle rakipten birini öldürdüğünüz zaman, bastığınız zaman haritada ve, e, dümdüz önünüzde bir gözüküyor. V H gibi yani. Valek biliyorsunuz yani, kullanmayın da. Biliyorsunuzdur.
Bana ceset lazım.
Cesedi bulduğunuz zaman basın direkt ultiyi, acımayın yani. Hiç öyle bekletelim. üçe dördüz. Yok. dörde ikiyiz alırız falan. Direkt bas abi, hiç acıma. Güzel ulti. Round kazandırır. Ee, bu karakteri de böyle bahsedebiliriz. C Q kombosunu da kullanmayı unutmayın. Bir dahaki karaktere geçelim.
Jett karakteri benim oyunda en sevmediğim karakter. Niye diyeceksiniz? Çünkü takıma bir katkısı yok. Hani bir şu smoke var, o da beş saniye oldu olmadı geçiyor. Onun yerine alırım Brimstone'u. otuz saniye smoke atarım yani. Bakın geçecek. üç, iki, bir. Geçti. Böyle bir smoke olamaz. Solo queue karakteri direkt bence. Solo queue giriyorsunuz bunu alın ama takımda giriyorsunuz bence sakın almayın. Ya da hani aim'iniz mükemmel ötesi ise diyorsunuz ulan ben mükemmel oynuyorum, scrim falan tokatlarım. Al abi bunu, o zaman at bıçakları, hepsini kes. Gerçekten aim'in çok iyiyse kullanabilirsin bu karakteri. Şimdiki karakterimiz ise Killjoy. Killjoy karakterinde, e, C skill'i, Q skill'i, E skill'i, üç skill'i var. Bu da Cypher gibi dediğim gibi böyle alan kapatma konusunda çok iyi, tek tarafı tutma konusunda. C skill'i sarmal bomba.
Sarmal bomba yolda.
Bombanın kurulduğu yere veya hani tutmanız gereken bir yere atabilirsiniz. Şöyle bomba yerleri var mesela diyeyim bazı haritalarda.
Sarmal bomba yolda.
Saksı arkası falan saklayabilirsiniz, böyle güçlü bir skill. İyi de bir hasar var. Hop. Böyle Q skill'i ise alarm bombası. Tık bıraktınız.
Alarm botu kuruluyor.
Bir dakika sesi bir kısayım. Evet. Alarm botu ise hani rakip geldiği zaman şuradan gösterelim. Rakip geldiği zaman böyle rakibin üzerine koşuyor. Nereden geldiğini anlıyorsun ama rakip duyabiliyor. Güzel yerlere koymanız lazım bunu. Hani biraz daha böyle değil de biraz daha sağa falan koyabilirsiniz böyle pozisyonda. E skill'i ise taret. Taret yani dümdüz taret yani. Koydunuz buraya. Rakip buradan mı geldi? Hop ateş etmeye başlıyor. Tarette mesela şöyle koydunuz siz. Koydunuz köşeye bir yere. Adam tam sıkmaya başladı. Tareti siz çıkın ateş edin öldürün adamı. Bu kadar basit. Ultisi ise, ee, şöyle atalım.
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı diyor karakter. Bu alandaki herkesi, e, silahsız bırakıyor. Ha, mesela buraya gireceksiniz ya, bekleyin. üçe kadar bekleyin mesela. Hop koşun. Zaten üç saniye sonra adam orada olmayacak. Büyük ihtimal arkada bir yerde olacak. Çıkın. Bombanızı kurun, ele alın. Hop aim kasalım. Bu arada aim demişken aim videosu da gelecek. Tek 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 tek. Aim videosu da, aim geliştirme videosu da gelecek. Rahat olun. Valorant videoları devam edecek yani. Bir dahaki karaktere geçelim. Omen. Omen karakteri dediğim gibi Brimstone gibi. İkisinden biri bence oyunda bulunması gerekiyor. C skill'inden bahsedelim. Bunu ben daha çok defansta seviyorum. Böyle attığınız zaman bir yere ışınlanabiliyor. Rakip normal mesela dümdüz gelirken buraya bakar. Anladın mı? Yukarı bakmaz. Bakarsa hiledir zaten, reportla. E, dümdüz çıkacak. Adam aşağı doğru bakarken tık vuracaksınız. Çok basit. Çünkü adam hani sizi görse bile eğimi yukarı kaldırma zaten bayağı zor. Hani refleks açısından böyle yok yani. Zor. Siz onu vurursunuz. Q skill'i ise duvar arkasından her yerden kör atıyorsunuz. Tık. Bu kadar. İstediğiniz yere peek atmak istiyorsunuz. Hop at. Skill'ler çok önemli. Kullanın abi. Bak kör. Kör eden bir skill kullanacağım. E skill'i ise Brimstone gibi smoke. Böyle iki alanı kapattınız. Merdivenden aşağı mı inecek mesela? Kapattın iki alanı. Koş. Hani ya da bekle. Adam smoke'tan çıkabiliyor. İlk siz göreceksiniz. Ateş et öldür. Bu kadar. E skill'i smoke. Ultisi ise belirli bir alana ışınlanma. Her yere ışınlanabilirsin. Bakıyorsun. Adam yok. Hop geldi bas iptal. Bir daha baktım. Mesela adamda site burası olarak varsaysak hop köşeye ışınlan bir anda.
Tabi duyulabilir, duyulabiliyor. Güzel bir yere ışınlanması, ışınlanacaksın. Bir anda buradayız. Her yerdeyiz. Bu kadar basit hop. Düştük, bacağımız kırıldı. Ultisi de böyle. Dediğim gibi Brimstone gibi bence her takımda olması gerekli. Brimstone ya da Omen, ikisinden biri. İkisi abartı olur. Phoenix ise solo queue karakteri bence. Jett gibi. E, aim'in çok iyiyse kullanabilirsin. C skill'ini gösterelim hemen. Şöyle bir duvar. Bir alan bir yere geçme konusunda hani işe yarıyor gibi. Bakın durmadı bile. Ya bence o kadar iyi bir skill değil ama ben genelde can doldurmak için kullanıyorum. Q skill'i Phoenix'in güzel bir skill'i, evet. Buna güzel diyebiliriz. Kör ediyor. Sağ sola gidiyor. Sol tık atınca sol. Hop. Sağ tık atınca sağ. Bu kadar. Kör edip öldürebilirsin. E skill'i hemen gösterelim. Bir alanı yakıyor. Adam burada mı? Cayır cayır yanacak. Size de can veriyor bu arada. Sesten de duyacağınız gibi. Dediğim gibi aim'iniz iyiyse bu karakteri kullanın. Q skill'leri kör edip rakipleri öldürmeye çalışın. Ultisi ise beğendiğim bir özelliği. Böyle dümdüz koşun abi. Ulti var işte. Ölünce de ölmüyorsun. Geri gideceksin. Flash at. Son saniye pikini at. Hani şöyle oynayanlar var. Göstereyim. Adam basıyor abi ultiyi. Böyle yürüyor. Böyle. Böyle oynuyor. Sen böyle oynarsan demirden çıkamazsın. Ben sana söyleyeyim yani. Böyle oynuyorsan bence oynama bu oyunu. Hızlıca koşup oynayacaksın. Ultiyle kullanacaksın. Info alacaksın. Info konusunda çok iyi. Vurma konusunda da iyi. Bir dahaki karakterimiz ise Raze. Raze bence oyundaki en saçma karakter. C'si, Q'su, E'si hemen hepsini göstereceğim hemen. C'si bir alana attığınız zaman böyle tut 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 diye bağırıyor zaten. Gidiyor. Burada adam varsa bağırıyor. Ben buradayım diyor. Adam var diyor burada. Adam ona odaklanırken arkasından çık öldür. Bence bayağı güçlü bir çar. Yani aim'in olmasa bu çarı kullanabilirsin. Vurursun en az bir yirmi otuz. E skill'i at eli başına üç kill al. Yani öyle bir <laughs> skill bence. Zaten bu videodan sonra hani bir ara atacağım. Tüm karakterlere özel, hani direkt Raze özel videosu tarzı videolar atmayı düşünüyorum. Ee, daha detaylı bomba taktiklerini falan gösteririm. Şimdilik hani skill'in anlatımını, olayını anlatayım. Atıyorsun, patlıyor, parçalanıyor, o da bir damage atıyor. Q skill'i ise çanta. Hani bunu solo böyle kullanmanı tavsiye etmem. Ya da en kötü hani gidersin defansta kullanırsın bir yere pusmak için. Ama bence ulti ile kullanman iyi. Ultisi bu arada bahsedelim. Böyle bir roket. beş kişim var burada. Gözünü kapa bak, şu an gözüm kapalı. Attım. Aa beş kişi öldü falan. Böyle bir ulti. Alacaksın abi. Q'yu atacaksın. Yandan geçerken selamun aleyküm. Zing. Adam bayıldı. Ultisi de böyle bir ulti. Ee, bir dahaki karaktere geçelim. Şimdiki karakterimiz ise Reyna. Bu da Jett ve Phoenix gibi solo queue karakteri benim için. C skill'ine bir göz atalım. C skill'i böyle bir kör atıyor. Ama diğer körler kadar bence güçlü değil. Bir daha gösterelim. Bir saniye bir şeye bakacağım. Tamam, kaydediyor. E, C skill'ini attığında zaman rakip kör oluyor. Tabi gözünüze sıkıp körü patlatabiliyor. Hani iki kişi falan varsa biraz zor öldürmeniz. Hani biliyorsun oyunu, direkt gözü patlatıp sana dönebilirler. Böyle bir skill. Q skill'i rakip öldürdüğünüz zaman Q'ya basarsanız can çekiyor. E ile E'ye basarsanız da saydam bir şekilde dolaşıyorsunuz. Hani adam size vuramıyor. Görüyor ama vuramıyor. Kaçma konusunda çok iyi. Ultisi açıkken asıl olayı ultisi ama hani önceden ben Reyna main'ini bıraktım ama yüksek elo'da işe yaramadığını gördüm açıkçası. Pek işe yaramıyor diyelim.
Ee, çünkü ultisiyle hani Q ile direkt otomatik can çekiyor. İyi güzel hoş da yani E'sini bastığınız zaman görünmezken hayvan gibi ses çıkarıyor. Hani herkes yerinizi anlıyor. Onu söyleyebilirim. Ee, o yüzden fazla kullanmıyorum ben bu karakteri. Kullanmanızı da önermem açıkçası. Ama aim'iniz çok iyi, ben bu karaktere aşırı hakimim diyorsanız oynayın tabi. Bir dahaki karaktere geçelim. Sage oyundan bence artık kaldırıldı gibi bir şey. Çünkü oynamıyor kimse. Çok fazla nerf yedi. Şu duvara bakın. Bir buçuk iki saniyede kırıldı. Önceden böyle bir şey yok. Full haline bak. Kırılmıyor resmen. İlk bir buçuk saniye duvara attığınız zaman yarım canla doğuyor. Bu yeni bir ner-, nerf geldi Sage'e bu arada. Bilmiyorsanız onu da söyleyeyim. C skill'i böyle oldu. Q skill'i slow atıyor. Hani eskisi kadar bile atmıyor. Bu ne abi? Yürüyorum. Ben şu an neredeyse normal yürüyeceğim yani. Bayağı azaldı. E, alan da küçüldü bu arada. E skill'i can veriyor. Önceden yüz can veriyordu. Şimdi ise altmış can veriyor. Kendine rakibe. Pardon, takım arkadaşına. E, altmış can veriyor. Yine bu da nerf. En iyi şeyi ultisi yani. Tek özelliği bence ultisi şu an. Diye, diye diyebilirim yani. E, ultisine de takım arkadaşını canlandırıyorsun. Başka bir olayı yok. Ama tabii oynamanızı önermiyorum şu anlık. Daha iyi öncelikle karakterler var. Cypher, Brimstone, Omen, Sova, Killjoy. Yani bu gibi karakterler daha çok takımda iş görür. Takım için istiyorsanız, e, bunu almanızı önermem açıkçası. Sova. Sova ise oyunda bence çok yani değeri bilinmeyen bir karakter. Güçlü bir karakter. Hemen C skill'ini gösterelim. C skill'inde drone atıyorsunuz. Bu drone'la rakibi gördüğünüz zaman tık ok attınız. Vurdunuz, rakibi görebiliyorsunuz duvar arkası. O, o şeyi çıkarması lazım. İğneyi. Q skill ise bayağı güçlü bir skill. Şurada adam mı var? Ne bunu sekmesini ayarlayabiliyorsun. Bir tane ayarladım tık. Hop doksan damage. Tam dibindeyse doksan. Bu kadar. Q'su böyle. E'si ise bu muazzam, en iyi skill diyebilirim. Hop attınız.
Görüş sağlıyorum.
Yapıştı. Buradaki adamların hepsini gördün. Sekme ayarla.
Görüş sağlıyorum.
Kendine şöyle bir şey ayarla hop. Adam hani vuramasın sekmedeyken. Buraya yapıştı. Burayı yine gördün. E skill öyle. Adamları gördünüz mü? Hop aç ultiyi. Tara. Vurdukça zaten görmen artıyor. Ye-, doksan mı yetmiş mi öyle bir şey vuruyordu. Bayağı yüksek damage'i var. Dediğim gibi bu karakter Q damage'i çok yüksek. Ulti damage'i yüksek. Görüşü yüksek. Yani bence bu karakter takımda olması gereken bir karakter. Son karakterimiz Viper. Ben bir Viper main olarak yani karakterin gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani on oyunumun birinde ya da ikisinde geliyor bu karakter rakibe, takıma. Bir skill'lerinden bahsedelim. C skill'i zehir atıyor yere. Şöyle. Evet, zehir atıyor C skill'iyle. Bu zehir rakibi yakıyor, canını azaltıyor. Bir alanı tutma konusunda çok iyi. Adam buradan rush mı atacak? Hop at, durdu adam. Hani gelirse de canı gidecek yani, vuracaksın belli. Ee, bomba kurma konusunda da çok iyi. Ultinin içindeyken de iyi. Bombayı kurdum buraya. At kaç. Bekle on saniye yakacak. Bir daha mı attım mesela? Hani bir ayarla yani. Kendine ayarla, ne bileyim buradan sektirmeye falan çalış oraya. Değişik şeyler yap. Q skill'i smoke. Hop attım buraya.
Açtın. Bu kadar basit. Altta yüz şey görüyorsun. O senin zehrin. O zehri bittiği zaman otomatik kapanıyor ama tabii Q'ya basıp da otomatik kapatabiliyorsun. E skill'ini gösterelim. E skill'i yine bir alan kapatma konusunda çok iyi. Bakın. Kapattı. Bakın. Full kapattı. Mükemmel bir skill bence. Ya bu yüzden Viper main olabilirim. Bu da güzel. Ultisi ise oyundaki yani en sevdiğim ulti çünkü main olduğu için karakteri. Açıyorsun abi. Buranın içine giren ölü. Niye ölü? Sen bu karakteri, rakibi kırmızı görüyorsun. Parlak bir şekilde. O seni böyle hani daha e, nasıl diyeyim zor görüyor. Hani sadece öyle ulti açınca da ultinin içinde durma. Mesela arada dışarı çık. Bak. Adam zehirin içine odaklanacak belki. Vur, içeri gir. Yer değiştir. Sürekli yer değiştir. Shift'le oyna, yer değiştir. Buradan çık. Buradan bir kill al. Çık, yer değiştir. Bombam vardı. Bombayı kurdun. At bunu, dışarı çık direkt, bekle. Adam içinde eriyecek. Bombanı yeni biliyorsun. Yine böyle bekle at falan. Güçlü bir karakter açıkçası bence. Bu karakter de böyle. <clears throat> Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Hani tüm karakterlerin basit bir şekilde anlatımını yaptık. Yine detaylı bir şekilde tüm karakterin tek tek videosu gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda da dikkat alıyorum, bakıyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.